Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bu arada ben e, kendimi tanıtayım neyse. E, bugün sizlerle beraber Sanrio karakterleri galiba. Sanrio karakterlerinin e, hepsine dönüştük ve e, bugün size bunu göstereceğim. Böyle hepimiz evlerimizi hazırladık. Eşyalarımızı pardon. E, bu arada ben kendimi tanıtayım. Ben Melisa. <laughs> Ben e, Ece ile Sude'nin çok yakın arkadaşıyım. Ve bu videoda e, dört e, bu arada e, Eren'le Atlas da vardı videoda. E, bu videoda dört beş kişilik lazım olduğu için e, beni de çağırdılar ve benim de sunucu olmamı istediler ve ben de tabii ki de kabul ettim. Şimdi çocuklar e, bir yanlarına gitmek istiyorum. Özellikle önce kanal sahibinin yanına gitmek istiyorum bu arada. Hemen. Merhaba Ece. Merhaba aşkoş. Merhabalar kanalının sahibi, ben açtım videoyu. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi e, odaları tanıtacağız mı? Gerek yok, hemen başlayalım. Tamam, o zaman hemen herkesin bir odasını gösterelim. Bu arada e, çok sıcak çünkü hepimizin kıyafetleri kapkalın. Sıcaklarına klasik kıyafet vereceğiz. Şöyle oda. Ben burada uyumayacağım için, ben sunucu olduğum için hem en büyüğü benim hem de ben de yatak. Merhabalar Atlas. Merhaba. <laughs> Eren'e bakın. Ya ben şimdiden söyledim. Neyse. Şimdi e, herkese bir yedek kıyafetini verelim. Burada yedek kıyafet olarak herkesin sevdiği şöyle bir eşofman takımımız var. Şöyle vereyim. Thank you. Size de şöyle koyayım. Kendime de bundan bir tane çıkaracağım. Merhabalar. Merhaba. Hello. Şimdi kendimi ben direkt değiştireceğim. Ben değiştirdim bile bekleyemem çünkü benimki acayip kalındı. Evet, o zaman ilk etkinliğimizi söylüyorum. Ee, buradan e, rastgele dört tane seçeceğim ve e, herkese götüreceğim. Herkes bir tane seçecek ya da herkes buraya mı çağırsam? Tek tek buraya çağıracağım. Ee, kendine kendi Sanrio karakteri gelmek zorunda. Şimdi şeyden başlayalım. Ee, ee, kızlardan. Ee, he, şimdi ismini bildiklerimi söyleyeceğim. My Melody gelsin. Of, ben çağrıldım. Merhabalar. Merhaba tatlım. Şimdi buradan bir tane seç. Duydum duydum. Tamam, duyduysan hemen bir tane gelsin. Şimdi herkes burada duracak, en son açacağız. Kuromi gelsin. Oha, ben çağrıldım. Şunu da çıkarayım. Hello. Duydum zaten, hemen bir tane gelsin bana da.
Two. E şimdi ismini bilmiyorum. Nick miydi? Hayır. Atlas gelsin. <laughs> Abicim ben niye ismimle çağrılıyorum? Zaten her şeyi duymuşsundur. Duydum duydum. Aa, Eren'inki de çekildi. Eren. Merhabalar. Ben geldiğime göre şimdi artık çekebiliriz. Herkes sırayla açsın. Önce My Melody'mize <laughs> çıkmadı. Şimdi Kuromi'mize ona da çıkmadı. Şimdi Atlas'a. Ona çok güzel bir karakter çıktı ama ismini unuttum. Ama zaten bizde de yok. Aa, çıkardım tek de bakın. Çok rahat ve çok profesyonel. Evet, şimdi ödülümüzü de biraz sonra söyleyeceğim. Sen şöyle odana koyabilirsin onu. Çok rahat ve çok profesyoneldi. Ee, tam bunları geri çöpe atabilirsiniz arkadaşlar. Çok rahat ve çok profesyonel. Şimdi buradan herhangi istediğin iki tane şey alabilirsin. Bir içecek, bir yiyecek. Oha! Her ödülümüz buradan olacak. Ee, ve de milkshake'imiz de var. O zaman ben şuradan bir e, limonata alayım. Hı. Şunu atalım. Bu arada her eşyamız Hello Kitty'li, bir de yiyecek al bakayım. Patato tabii ki de. Oha, artık ben de şampiyon olmak istiyorum. Herkes yeri. Ama hile var. Neden? Hem onun odasında kendi erzakları var. Hem de şu şahıs, şahısın e, My Melody şahısının çayı var. Onlar da kendi eşyalarına özgü geçebilirsiniz. Ama öyle şey mi olur abicim ya? Evet, yemek masam. Aslında buraya yatılıyordu ama neyse. Şunu giyeceğim, acayip sıcak hava. Ben de değiştireyim üstümü. Ben de değiştireceğim artık. Arkadaşlar herkes değiştirebilir. Tabii ki. Evet, şimdi herkes değiştirdiyse ikinci etkinlik gelene kadar serbestsiniz. Şimdi arkadaşlar ikinci etkinliği ben daha belirlemedim. Evet, bana Su dedi ki kendin etkinlikleri belirleyebilirsin dedi. Ben de galiba tam belirleyememişim. Ama no problem. Ee, hemen düşünmem lazım. Ama yok, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Şimdi buldum. Eşyalar gelsin. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Ee, bu gold renkte, altın renginde e, şeyler yapan bir cihaz ve rastgele yapıyor. Ne yaptığını tahmin etmeniz lazım. Şimdi önce ben bütün eşyaları bir kullanacağım. Herkese bir göstereceğim. Öncelikle bir yoncamız çıktı. Okey. Zaten çocuklar bunu biliyor, ben bilmiyorum. Damar gibi bir şey çıktı. Diş fırçası. Bundan zaten bir tane daha var. Ee, herkese bunu göstererek yapacağız. Çok kötü şeyler çıkıyor. O gözlük. Ve tahmin edebilen gene hediyesini alacak. Bu sefer tek tek çağıracağız. Çünkü sıralarını ezberleyebilirler. Şimdi ben ezberledim gibi neredeyse. Sıralarını oy. Ve son olarak da bu çıktı. Şimdi bir tane diğer makineyi de getireceğim. Şimdi bunları gerçek sıralarına göre yapmayacağım. Biraz karıştırdım zaten. Hatta bayağı karıştırdım. Mesela şu yonca ilk geldi ama onu ortaya koyalım. Bu kalp iki geldi. Gene onu da araya karıştıralım. Bu da son gelmedi ama sona koyalım mı? Hemen ikinci makine. Şimdi gene önce kızlardan başlamak istiyorum. Hatta şunu atsam eşyaları da gider mi ki? Okey, gitmedi. My Melody ortaya lütfen. Evet, geldim. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, şimdi buradaki şeylerden hangisi çıkacak tahmin ediyorsunuz? Okey. Bence bana gül çıkacak. Hayır ya, bilemedim. Bekle, geri diş fırçası mı çıkacak? Tamam tamam. Karma yaptık, ben bilemedim. Ben de. Bu arada çoğu tahmin oyunu arkadaşlar. Duydum her şeyi, hemen bakalım. Bastım. Anne çıkacağını tahmin etmedim. Özür dilerim. Bence bilmece. Kalp çıktı. Hayır, gözlük. Hayır ya, muz çıktı. Atlas lütfen. Hemen geldim. Her şeyi duydum. Şimdi bence bana yonca çıkacak. Bu ne? Gözlük çıktı ya. Eren lütfen. Eren daha yemeğini bitirmedi. Tam yedim yedim bayağı. Geldim geldim. Bu oyunda kazananı ben olacağım galiba. Ee, bence bana buradan kaka çıkacak. <laughs> Bilemedim. Bu turun hiçbir kazananı yok. O yüzden bir daha yapmak istiyorum. Hemen Eren bir daha çek. Bu sefer kaka gene ya.
Kalem. Ay şu kalemini bıraksam. İkinciye mi döndük? Alright. Bence bana e, şu figürden çıkacak, kanatlı olandan. Gül çıktı ya. Kızlar ikiniz de gelin. Geldik. Bence artık bana şu figür çıkacak, yarası kanatlı. Gül mü? Hayır. Bence bana şu şapka çıkacak. Ay yine mi gül? Artık kimseye bir şans tanımayacağım ve e, herkes yerlerine. E, şimdiki oyunumuz ilk oynadığımız oyundan bu sefer Eren katılmayacak arkadaşlar. Çünkü Eren'in karakteri çıktı ve o ödülünü aldı. Şimdi diğerleriniz de gelsin çünkü o çok bence en güzel oyun oydu yani şahsen. O zaman Eren hariç herkes gelsin. Ağlama Eren. Geldik. Taktik. Maktik. Yakinadı. Evet, şimdi herkes gene çekiyor. Hemen çektim. Sonra herkes iki tane çekiyor ve vesi yok yani. İkisinden birisi çıksın artık. Herkesin sırasına göre geliyor. Sonraki bana kaldı. Kesin bana gelmeyecek. Evet, devam edebiliriz. Şimdi herkes aldı. Asıl heyecanlı kısımdayız. Aslında tam Eren'e de çıkmış ama Eren çıkmayacak. Maalesef Eren'cim. Ama Eren'i de alayım. Ama Eren'e ne çıkması gerekiyor onu da söyleyeyim. Şimdi Eren'e bizde olmayan mesela yeşil çıksın Eren'e. Ben yeşil çıkmasını istiyorum. Bir de sarı. Yok, sarı olmaz. Yeşil, bir de o güzel diğer tür Eren çıkanın, tamam mı? Eren'e beyaz ya da yeşil olan çıkacak. Ben ne olduğunu anladım. Birisi kurbağa, birisi de böyle çok asil bir şey. Unuttum. Şimdi o zaman Eren'den başlayalım. Oha Eren. Dediğim şey buydu. Oha! Oha Eren. Cidden oha. Arkadaşlar Eren'i bu konuda tebrik etmek istiyorum. Çünkü iki dediğimde çıktı. Sarı. I-ı. Kuromi, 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 Kuromi. Okey, sen de bildin. Hadi. Oha, çıkardım, çıkardım. Aa, ben. Bana çıkmadı. Üzgünüm. Sen bunları odana koymayacaksın ama sana hediye gelecek.
Ama yazık. Şimdi arkadaşlar bu attığımızın içinden ben e, Sude'ye bir daha şans vermek istiyorum. Çünkü en son o çekti yani. Çektik. Kurbik çıktı. Bir de bundan çıktı. Ya ama neyse. Buraya yarışmayı gene yapacağım. Ee, şimdi de herkes bir hediyesini alsın. Öyle gitsin. Bir dakika. Figürümü koyuyorum da acabalar. Bir dakika, figürüm sığmadı buraya da. Şimdi bu arada e, Eren Eren bir tane hediye alıyor. İkisinin bil, iki tane bildi ama oyuncu da bildiği için. Şimdi Eren sadece içecek ya da yemek alıyor. Diğerleri istediğin iki tane alıyor. Alright. O zaman kurabiye alayım ben bir de. Okey. Eren hediyesini aldı. Tamam. Sıra sizde. Ben kesinlikle milkshake ya da bubble tea alacağım. Ama milkshake istiyorum. Neyli milkshake var? Chocolate milkshake. Ama yok. Bubble tea istiyorum ben. Heh, bastım. Bir de buradan e, canım benim de bu kurabiyeden istiyor. Okey, ben de e, ben bir tane süt alayım de patates alayım, klasik. Taktik, maktik. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz ise hemen bir söylemek istiyorum. Evet, şimdi bir tane kutu lazım öncelikle. Evet arkadaşlar, böyle kutularımız geldi. Ne olacak biliyor musunuz? Herkes odasından birer eşya koyacak. Büyüklüğü fark etmiyor. Sığmazsa başka kendi çantalarına da koyabilirler. Ee, şimdi e, herkes birbirine soracak ama kız erkeğe, erkek kıza soracak. Şimdi e, Eren e, Eren Sude'ye soracak. Sude Atlas'a. Atlas Ece'ye. Ece Eren'e. Şimdi önce bir kızlara soralım. Kızlar neler koyuyorsunuz? Bilemeyeceklerini düşündüğümüz değil mi? O zaman ben dikiş makinesi mi koysam? Ama o da çok belli ya. Benim hiç böyle bir şeyim yok ki. Aslında bunun tepsi olduğunu pek anlamazlar gibi geldi bana. Benim çantam yok ama. Ee, neyse kutu veririz. Ya da hayır hayır. Ya da bu da belli ya. Benim çok az eşyam var. Diğer eşyalarını da gel. Evet arkadaşlar, onun bakım eşyaları da vardı ama e, yer kaplıyor diye istememişti. Hemen onları da getirdik. Bunlardan birini seçtim. Tabii ki de buradan makyaj e, sabitleme spreyini koyacağım. Çünkü buna net bir şekilde ya deodorant derler ya da saç spreyi derler. Ama bu makyaj temiz, e, makyaj sabitleme spreyi.
Alright, güzel bir şey koydu. Şimdi bende zaten bir sürü eşya var. Ruju bilirler, fırçayı bilirler. Ee, ama bronzerım bu allık mı? Arkadaşlar bu pudra buna ya allık ya allık derler ya. Pudra ne onu bile bilmiyorlar. Okey. Şimdi bu tam ayırt edebilirim inşallah. Şimdi bu herkes bir tane figürünü de koysun diyeceğim ama senin yok tatlım. Bir dakika. Bu onun. Hemen bunu koyalım. Boş olan kuzumun. Um, merhaba beyler. Hemen alabilirim eşyaları. Şimdi bence bunlar şunlardan birinin ne olduğunu asla bilemezler. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, size bir şey soracağım. Bunun ne olduğunu daha ben bile bilmiyorum. Bunun içine ha. Aslında şunu koyabilirim. Ama bence şunun açmadan buhar makinesi olduğunu bunun asla anlamazlar. Benim de çantam yok. Hemen kutu verin. Evet, şöyle senin kutun. Teşekkürler. Şöyle figürümü koymasam. Zaten belli oluyor seninki. Okey. Sence? Ee, ben mi? Şimdi bunun ne olduğunu anlarlar. Bunu da anlarlar. Bunu da anlarlar. Anlamayacakları bir şey yok ya. Ya belki buna Tetris derler de aynısından onlarda da var. O yüzden yani bilmiyorum. Aslında bunun sadece içini koysam bunun ne olduğunu, ne şey olduğunu soruyorum. Dans mı, müzik mi, o mu, tamam mı? Öyle bir şey soramıyoruz yalnız. Ama ya. Aslında bunun ışık olduğu o kadar belli oluyor mu? Yok ya, ben bunu koyacağım. Yani başka bir şeyim yok, şansım yok. Bu boş. Şöyle koyabiliriz. Ha. Hemen hemen şuradan, bu değil. Ha. Bu Eren'e gidiyor. Merhaba Eren. Merhabalar, geldi saklı kutu. Hemen şöyle göstereyim, sence bu ne? Sıkmak yasak. Bu bence deodorant. Ya da saç spreyi de olabilir, ikisinden biri. Bu makyaj sabitleme spreyi de maalesef. Evet canım benim, seninki de geldi hemen. Ama full makyaj malzemesi. Bu allık. Kesinlikle bir allık. Sen de yanlış bildin, pudraydı. Ama neyse. Kızların eşyaları okey.
Şimdi bunun şeyinki tamam. Bu size şöyle. Bu da size. Şimdi önce ben bakayım. Ya bu lamba o kadar iyi biliyorum ki. Bu da senin hediyen. Bu ne ya? Bilmiyorum. Ee, bu bir buhar makinasıydı. İçeriği havalandırmak için kullanılıyor. Çok mantıksız ya. Amatör. Yani bence de öyleydi ama işte erkekler bunları anlamıyorlar. Şimdi artık e, son bir kere daha benim dediğim o şeyi yapmak istiyorum. Bir dakika. O en başta yaptığımız hediye törenini. Şimdi artık hepinizinkini bir daha yapmak istiyorum ben şahsen. Çünkü bu son olacak ve içinde galiba bayağı var. Şimdi bitene kadar herkes birer tane birer tane alacak. Sırayla ve çıkarmaya çalışacaksınız. Çıkaramayan ortaya koyacak, çıkaramayan ortaya koyacak. Ve şu anda galibiniz bu arada Eren. Hayır. Bu şey, bu kızımız bildiği için Eren ve e, Sude, Sude'nin başka birinciliği yok. Kazananımız şu anda Eren ama bakacağız, daha bitmedi hiçbir şey. Şimdi herkese ikişer tane ikişer tane vermek istiyorum. Kendi şeyini çıkarana başka hedefler belirleyeceğim. Ee, ilk başta Eren'e yaptığım gibi. Gene ilk Eren bilirse cidden burayı yığarım. Mavi şöyle. Bakalım kırmızı geldi. Şöyle verelim. Sarı geldi. Zaten bitti neredeyse. Yeşil geldi ve bakalım şimdi hangi renk geliyor. Turuncu geldi. Sonuncu da benim olsun. Ya da hayır. Bunu atayım. Bulamayan bir daha bakar tatlım. Hello Kitty'mi de koydum. Şimdi herkes baksın. Aa, pardon pardon pardon. Çıkmadı. Kuromi. Tekte çok rahat ve çok profesyonel. Eren merhaba. Bana da çıkmadı. Bana gene çıkmadı ya.
Şu anda tek bana çıktı. Hemen ben bir hediyemi alayım. Şimdi bunlar hemen bir çöpe gitsebilir mi? Hemen heh. Bir daha yapıyoruz. Merhaba, ben ikinciye de gireyim mi? Hayır, en son final yaparız. Şimdi herkese geri e, vereceğim. Bu sefer birer birer vermek istiyorum. Hayır, pardon, özür dilerim öncelikle. Ya da ikişer ikişer mi versem? İkişer ikişer daha rahat oluyor. Evet, şimdi açabilirsiniz. Oo, benimki çıktı. Ya hayır, ama ben boşuna mı açacağım şimdi? Oha, tek benimki mi? Seninki de çıkmamış. Merhabalar. Geri koyalım bu sefer. E, dört, üçer üçer verelim. Hemen son bir tane daha lazım bize. Heh. Şimdi öncelikle ben açıyorum. Hayır. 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 Merhabalar, ben gene kazandım. Bir şey diyeceğim. Bu oyunda çok kötüsün biliyor musun? Ha ha ha. Çıkın. Tamam. <laughs> Ben birinci olamayacağım belli ki. Şimdi e, şunları hemen bir bırakalım. Buradan e, herkese dörder dörder mi, üçer üçer mi versem bilemiyorum. Üçer üçer vereceğim. Sana beyaz olan çıkacak. Sana sarı olan çıkacak. Sana da e, yeşil çıkacak. İkişer ikişer vereceğim gene. Çok artarsa üçer de çıkabiliriz. Hemen biraz daha. Hemen biraz daha. Hadi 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 daha hızlı. Son bir tane, son iki. Bir de turuncumuz çıktı. Hemen bakalım. Bana kurbu gelecekti. Hayır ya, benimkini de almış. Sen de benimkini. Sen de benimkini. Tamam, kimse alamadı. O zaman bir daha yapabiliriz. Dakika bir karışsana. Yine ikişer ikişer.
Yani artık bitmiyor o kadar. Gene görevleriniz aynı. O ya çok kötüsün biliyor musun? Tek bulamayan ben miyim ya? Evet arkadaşlar, e, şimdi kaybedenler, aa, kazananları bir daha yapıyoruz. Cidden o kadar şanslıyız ki bu oyunda. Merhaba tatlı. Merhaba. Şimdi e, size çıkması gereken ne biliyor musunuz? E, sana Hello Kitty. Sana da My Melody. Hadi bakalım. Ya sana... Aa, Kuromi çıktı. Pardon. Bu sefer üç üçer vereceğim. Sen Kuromi... Ay sen My Mel sen My Melody. Sen de e, yeşil olan. Hayır, sen Hello Kitty, sen My Melody. Okey. Mükemmel oldu biliyor musunuz? Hemen bakayım. Hadi My Melody. Hadi. Yes, işte bu be. E bana da Hello Kitty çıktı o zaman. O zaman bir daha yapıyoruz. Bu sefer de iki tane veriyorum sadece. Bu sefer e, sana siyah kedi çıkacak. Sana da sarı çık. Sana siyah kedi. Hayır, sana siyah kedi, sana da e, beyaz olan çıkacak. Bu sefer iki tane iki tane vereceğim. Siyah kedi, hadi hadi siyah kedi. Hadi ya hadi. Bana ne gelecekti? Yeşil kurbağa. Hayır, beyaz olan. Beyaz. Aga be. Çıkmadı. Şimdi ne çıkacaktı ki bana? Unuttum. Siyah kedi çıkardım. Siyah kedi işte ya. Ben de çıkardım ama birincimiz Atlas oldu arkadaşlar. Bu arada bu videomuz bitti galiba. Şimdi e, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video istiyorsanız ne yapın? Like atın. Abone olun. Güzel yorumlarınızı atın. Ve sevdiklerinize önermeyi unutmayın. Hepinizi çok sev Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.